Adamın biri ihtiyarlamış. Ölme vakti yaklaşmış, hastalanmış adam. Oğluna vasiyet etmiş. Oğlum, ben ölünce bunu kes, sakla demiş. Bunun günahı çok, yarın ben şimdi oraya gittim mi beni kesin cehenneme atarlar demiş.
Ee,
Lan baba, olur mu öyle şey? Olur. Lan 10 gün geçmiş, ölmüş adam. Cenazesi yıkanırken hocaya demiş oğlan. Babam böyle böyle vasiyeti var. İlle bunu keseceğiz. Lan olur mu? Keseceğiz. İkna etmiş imamı, kesmişler. Adamı gömmüşler. Neyse bir hafta sonra çocuğun rüyasına girmiş babası. Oğlum, burada millet hep hurilerle cennete girdim ben, hurilerle iş bitiriyor millet demiş. Ama benim alet olmayınca ben öyle bakıyorum demiş. Benim şu aleti bir gönderiver ya demiş. Lan baba, sen manyakın, oraya nasıl göndereceksin lan ben aleti demiş. <laughs> Ha, haftaya dayın geliyor, dayın dayın götüne sok.
Öyle mi demiş?
Haftaya dayın geliyor, dayın götüne sok.
Nereden biliyorsun?